Herkese selam. Ben Neslihan. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şu an videonun sonundaki halimle aynıyım. Çünkü editlerken fark ettim ki videoya yine bir başlangıç yapmayı unutmuşum. Yani unutmam çok normal çünkü 4 aydan beri video çekmiyorum. Biraz acemi bir video oldu gibi geliyor bana. Yani bilmiyorum, belki çok uzun zamandan beri olmadığım için öyle hissediyorum. Bilmiyorum, umarım keyifle izlersiniz. Bir şeyler çekmeye çalıştım, artık geri dönmeye kararı verdim. Bundan sonra daha sık videolar çekeceğim. Bilmiyorum. Yani şu an bunları konuşmak da istemiyorum açıkçası. Niye yoktum, neredeydim falan. Sadece böyle biraz çekilip gerçekten ne istediğime karar vermek istemiştim. O yüzden yoktum ama artık geri döndüm ve aktif olarak video çekmek istiyorum. Ve aşırı özlemişim video çekmeyi, onu fark ettim. Bu şekilde daha fazla sizi tutmayayım, siz de videoyu izleyin. Zaten bundan sonra daha çok beraber olacağız. Evet, şimdi kremamı kendim yapacağım. Şu makarnayla yapacağız. Tek lazım olan şey biraz un, sonra süt. Bir de artık nasıl şey istiyorsanız, sos istiyorsanız onları koyacağız. Zaten birlikte yapacağız. Göstereceğim size de yapılırken. Artık yani kremanızı kendiniz hazırlamak çok daha mantıklı bence. Böyle yaparken de anlatırım. Evet. Şimdi öncelikle bir altını açayım. 3 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Isındıktan sonra da 1 yemek kaşığı un koyuyorum bu şekilde. Şöyle 1 yemek kaşığı un koydum. Bunu güzelce şimdi unun böyle şey olması lazım. Parça parça kalmaması lazım. O yüzden güzelce karıştıracağım. Şimdi 1 tatlı kaşığı tuz koyuyorum. 1 su bardağı süt de ilave ediyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Evet, kıvam bu şekilde. Birazdan altını kapatacağım. Biraz daha süt ekleyeceğim buna. Yani altını kapattıktan sonra süt ekleniyor buna. Sonra soslarını ilave edeceğim ve bu kadar.
Ben geldim yine.
Evet, kıvamını ayarlamak için de yarım su bardağı süt koydum. Yine karıştırıyorum. İçi biraz pütür pütür oldu bundan dolayı. Halledeceğim onu.
Kıvamını da göstereyim bu şekilde. Yani sos gibi oldu artık, sıvı bir kıvama geldi. Sütü sonradan da istediğiniz gibi ekleyebiliyorsunuz. Yani kıvamınızı kendiniz ayarlıyorsunuz. Şimdi ben baharatlarını da koyuyorum ve hazır. Tuz koymadım üstüne. Zaten sosunda var. Ayarlarken koydum. Sadece köri, nane, karabiber.
Tuz koymadın mı? Ay tuz değil.
Sosu ayarlarken tuz koyuyoruz ya içine.
Ha.
O yüzden bir daha üstüne ek olarak koymadım. Makarna da tuzlu zaten.
Makarna süzdük ya, suyu, tuzu gitti anneciğim.
He. Bu soslu ama tuzlu ya. Evet. Gayet güzel. Evet. Şimdi duştan çıktım. Saçlarımı taradım ve geldim hemen. Küçük bir cilt bakımı yapmak istiyorum sizlerle. Ve Procsin'den küçük bir alışveriş yaptım. Cilt bakımı yaptıktan sonra da onları göstereceğim. Bayağı indirim vardı bu arada. O yüzden indirim bitmeden göstereyim. Atabilirsem umarım yararlanırsınız bu indirimden siz de. Şimdi saçlarımı toplayıp geliyorum hemen. Evet. <laughs> Anca bu kadar olabiliyor saçımın toplanma şekli. Ama olsun. İdare edeceğiz. Evet, şimdi bu Kiehl's'ın yüz yıkama jelini kullanıyorum ben bayağıdan beri. Ve aşırı memnunum. O yüzden yine bununla güzelce yüzümü temizleyeceğim. Evet, şimdi geldim. Güzelce temizledim ve şu an bile bu parlaklığı ben hissedebiliyorum. Şu an buradan <laughs> gözükmüyor ama bana gayet iyi geldi cildim. Sonra tonik olarak ben normalde bu L'Oreal Paris falan kullanmıyorum. Kırklareli'ne gidince onları göstereceğim size mutlaka. Şu an her şeyi getirmedim. Evde olanlarla bir cilt bakımı yapıyorum. O yüzden sadece burada kullandıklarım bunlar. Tekrardan Kırklareli'ne döndüğüm zaman orada da baştan bir cilt bakım çekeriz. Şimdi bu L'Oreal Paris'in toniğini kullanacağım. Sadece bu serumların cildinize daha iyi yemesini sağlayan bir şey. O yüzden bir kirlilik varsa hala pamukta tekrardan başa dönüp cildinizi güzelce temizleyin. Ben her gün rutin olarak yaptığım için artık pamuğum kirlenmiyor yani tonikle. Şimdi serumlara geçelim. Göz altlarım için kullanıyorum ben bunu. Evet. Sonra niasinamid biliyorsunuz lekeler için ve benim de şurada böyle küçük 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 sivilce değil ama sivilce izlerim var. Ve kızarıklık bayağıdan beri var. Yani ne yaparsam yapayım onlar böyle daha zor geçecek gibi. O yüzden bunu lekelerin üstüne kullanıyorum. Ay aktı. Evet, bunu da güzelce yedirelim.
Bu şekilde. Şimdi şeye bakalım. Procsin'den aldıklarıma bakalım. Aldıklarımı göstereyim. İndirim vardı bu arada Procsin'de. Yani ne alırsan 30 lira gibi bir fiyat vardı. Ben de böyle gözüme çarpanları aldım birkaç tane. Çok daha bakamadım. Çok da bakamadım ama gözüme çarpanları aldım. Öncelikle bu Biotin'in saç dökülme karşıtı spreyini aldım. Saç güçlendiriciymiş. Durulama gerektirmiyor. Direkt böyle sıkıyorsunuz. Duştan çıktıktan sonra da ben kullandım. Hani şu an yorum yapabileceğim kadar kullanmadığım için nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama kullandıktan sonra tekrardan konuşuruz. Sonra bu C vitamini kremini aldım. Aydınlatıcı etkiliymiş. Şöyle cildim böyle bazen o kadar ruhsuz gözüküyor ki. O yüzden aldım bunu. Bu arada sürelim şimdi. Daha demin cilt bakımımızı yaptık zaten. Sürebiliriz üstüne. Bunu ben böyle sabah akşam kullanıyorum. Tabi sabah kullandığınız zaman mutlaka güneş kremi sürün. Çünkü C vitamini güneş kremsiz kullanıldığında leke yapabilir. Ben direkt böyle üzerine şu an sürüyorum. Böyle dokusu bile yumuşacık. Bakın hemen parlatıyor. <laughs> Highlighter sürmüş gibi. Bundan bayağı memnun kaldım. İşte aldım, 3 gün falan oldu alalı ve her gün 2 kere falan kullandım. Bayağı hoşuma gitti bu. Sonra yine C vitaminin serumunu aldım bu sefer. Bu şekilde C vitamini serum. 30 liraya denk geliyor bu serum arkadaşlar. Gerçekten fiyatlar bayağı uygundu. Sonra da bu Procsin'in zaten ben güneş kremlerini kullanıyordum. Hatta şöyle bir tanesini de bitirmişim. Az kalmış yani. O yüzden yedekledim. 2 tane aldım. Yaz kış kullandığım için dedim ki bunu kullanmaya başladım bile. Kışa kadar bitiririm. Bunu da daha açmadım. Yazın başlarım diye düşündüm. O yüzden bunu da aldım. Bu şekilde cilt bakımını da yaptık. Sonra ne yaparız bilmiyorum ama şimdilik kapatayım. Sonra bir şeyler yaparsak tekrardan açarım. Evet, bir sonraki günden tekrardan selam. Işık bir iyi bir kötü. Bugün hava bir garip. Yani bir kapalıydı bir açtı falan. Ama şu an böyle güzel geliyor sanki. Beğendim bu ışığı. Şimdi şey yapacağız birlikte. Bir dakika. Tam ses yerine elimi koyuyorum. Sonra sesim böyle buğulu buğulu çıkıyor. Her neyse, arkası biraz dağınık değil aslında. Sadece yatağı açtım. Çünkü burada kalan kışlıklarım vardı. Giymediğim bir sürü kıyafet var. Yani Kırklareli'nde bir sürü kışlığım var. Burada da 2-3 tane böyle hurçların içinde de kışlıklarım varmış. Şimdi onları beraber ayıklayalım diye düşündüm yani. Giymiyorum. Satarız, dolabıma falan yükleriz. Giyeceklerimi de en azından Kırklareli'ne götüreyim. Çünkü buraya ben kışın böyle 2 haftalık falan geliyorum sadece. Boş yere duruyorlar yani, kullanmıyorum. Zaten burada olan dolaplarımın içi sadece yazlık var. Yani içinde hiçbir şekilde kışlık yok. O yüzden buradaki kışlıklarımı halledelim. Evet, şimdi sizi şöyle koyayım. Işık biraz kötü gelecek sanırım. Şimdi şunları çıkardım. Yani demek istediğim bunların içindeler. Şöyle. Bunlardan işte Kırklareli'ne, bunlardan Kırklareli'ne götüreceklerimi götüreceğim. Eleyeceklerimi de eleyeceğim. Ya işte birilerine veririm ya da satarım diye düşündüm. Bu şekilde yani dolabım uygulamasından çoğu şeyimi satıyorum zaten. Kullanıcı adımı yine şöyle bırakırım. Öyle bakarsınız. Şimdi bunları ayıkladım. Annem geldi. Anne aynadan gözüküyorsun. <laughs> Neyse bir bakalım bunlara. Oyalanmadan. Sonra yükleyeceklerimizi zaten yine birlikte yükleriz. Bir laf, gerçekten yatacak başka yer kalmadı mı?
Bu ne poşet sevdası böyle? Pişt. Yulaf. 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 <laughs> Ya çok, çok salak bir kedi bu. Şimdi bunu satmayı düşünüyorum. Bu şekilde. 2 kere falan giydim ama yeter. Bunu satacağım. Böyle satacaklarımı göstereceğim size tek tek. Sonra şu sivit var. Bunu Bershka'dan almıştım. 4 sezon önce. Bayağı güzel. Ama bayağı kullandım artık. Kolları böyle geniş. Bu şekilde. Bunu bayağı seviyorum. İçi de bu arada böyle şey sıcak tutan <laughs> cinsten. Ama bayağı giydiğim için bunu da satmayı düşünüyorum. Sonra şöyle duran ama asla giymediğim bir gömlek var. Kot. Bunu da yükleyeceğim. Bu da mavi cinsin. Ondan sonra ne yüklerim? Belki bunu da yüklerim. Yani böyle bu tarz iki tane daha şeyim var. O yüzden bunu da yükleyebilirim. Bu da Trendyol. Bunu da yükleyeceğim. Bunun bende iki rengi var ama bu rengini çok giymiyorum. Çünkü yeşil yani çok rahat kombin yapılacak bir şey değil. Bu da yine Trendyol'un. Bunu da yükleyebilirim. Bu şekilde. Bunu da yükleyeceğim. Şöyle bu da Trendyol'undu büyük ihtimalle. Yok, bu Dilvin'inmiş. Şöyle. Şu an siyah olduğu için ışık da kötü çıkıyor. Buraları böyle daha süslü süslü bir siyah üst. Penyesi çok ince bir penye değil. Tok ve kalın bir penye bu arada. Güzel. Arkadaşlar satacağım o kadar çok şey varmış ki. Bakın şu pantolon. Bu bayağı güzel. Böyle şey özel yapılmış dikim gibi bir pantolon. Deri. Bu kemer kısmı böyle. Şu an çok kırışık olduğu için böyle duruyor. Ve havuç gelen bir pantolon. Bunu da satıyorum. Çünkü bana büyük geliyor ve bir kere bile giymedim. Kilo alırım, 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 alırım diye giymedim ve alamadım. O yüzden de satıyorum artık. Sonra şu gömlek. Bu da bayağı önce almıştım. Şu an çok kırışık olduğu için böyle duruyor. Ama şöyle giyeyim üstüme. Aslında çok kötü de değil ama bilmiyorum. Belki bunu da satarım. Çünkü eskiden giyiyordum böyle şeyler. Şu an pek tarzım değil. Bir gösteririm kuzenime falan. Onlar giyerse onlara veririm. Bunu da yükleyeceğim. Bakın etiketi üstünde daha koparılmamış bile. Şöyle penye bir etek ama penyesi tok bir etek. Böyle derin yırtmaçlı. Bu da bayağı güzel. Kaç beden? Small ve etiketi üstünde daha. Bunu da satıyorum. Sonra şöyle iki tane eteğim var ama bunları satmam büyük ihtimalle. Hatta bunları götüreyim. Nereden almışım onu?
Ya bunlar çok kırışmış ya. Buna ütü de yapılmaz. Ne yapacağım acaba? Baksanıza. Bir bu. Bir de bu Trendyol'un kotonu. Bu eteği var. Bu şekilde. Bu kalsın da şunu götürürüm büyük ihtimalle. Evet. Bu kadar. Şu sivitler de var. Buradaki kışlıklarım bu kadarmış. Çok bir şeyim yok. Ama satacaklarımı satayım. Kalanlar kalsın. Bunları birlikte yapamayız. Çünkü kameram yok. Telefondan çekiyorum. Ondan dolayı kapatıyorum sizi. Bunları zaten dolabıma yükleyeceğim. Mutlaka bakın. Öyle uygun fiyatlı yüklüyorum. Yani sadece hani çıksın benden diye. Çünkü giymiyorum. Bu şekilde dolabıma yüklerim. Dolap hesabımı bıraktım zaten, bakabilirsiniz. Sonra ne yaparız bilmiyorum. Bir şey yaparsam tekrardan açarım. Herkese tekrardan selam. Size en son nerede bıraktım? Sanırım Migros'a falan gitmiştik. Dün hiçbir şey yapmadık. Yani Migros'a dünden önceki gün gittik. Sonra dün hava bayağı kötüydü zaten. Yağmurluydu. Full evdeydim. Hiçbir şey yapmadım. Bugün de hava biraz daha böyle güneşli. Yani güneş açtı. Yağmurluydu dün. Şimdi de kuzenimle buluşacağım. Dışarı çıkacağız. Dedim ki beraber hazırlanıp çıkalım. Sonra zaten bu videoyu kapatırım. Bir sonraki videoya başlarım. Çünkü yarın da büyük ihtimalle Fethiye'ye gideceğiz. Ya da bu akşam. Diğer kuzenim geliyor Antalya'dan. Onunla böyle dışarıya falan çıkarız dedim ve bunu vloglarım diye düşündüm. Ama bunu başka bir video olarak çekerim. Neyse şimdi hazırlanayım. Çok vaktim yok. Procsin'in gösterdim zaten bunu. Reels'ta çektim Instagram'a. Instagram'dan takip etmiyorsanız beni mutlaka takip edin. Çünkü Instagram'da çok daha aktifim. Bunu böyle yani yaz kış sürmeye özen gösteriyorum ben güneş kremi. Hem böyle makyaj yapmadan önce altına nemlendirici olarak güzel oluyor. Hem de yani sonuçta güneş var. Yaz da olsa kış da olsa. O yüzden sürmek önemli. Sonra gözaltı kapatıcısı olarak çok kapatmaya ihtiyacım yok. Çok kapatmaya ihtiyacım olduğu zamanlarda bu Nars'ın <clears throat> gözaltı kapatıcısını kullanıyorum ama şu an Beaulis'inkini kullanacağım. Şununkini kullanıyorum. Şunu. Bundan da bayağı memnunum. Zaten çok bir makyaj yapmayacağım. Yani dışarıya normal kahve içmeye gidiyoruz. Çünkü ekstra öyle bir şey yapmayacağım. Bir işte gözaltı kapatıcısı, bir de rimel sürerim. Rimel olarak da yine bu gösterdiğim Beaulis'in rimelini süreceğim. Tarımı duştan çıktım ve sadece tarayacağım. Yani şu önler beni bir tık zorluyor. Hı. Yeter böyle ya direkt.
Okey. Bir de allık süreyim çok hafif. Çünkü böyle şeyim, ruh gibi hissediyorum. Şu bebeklik saçlarım çıkıyor. Bakar mısınız? Beni sinir ediyor yine. Yani saçlarımın çıkması güzel bir şey ama böyle tam ortada çıkıyor. Sonra sinirleniyorum. Neyse hemen allık da süreyim hızlıca. Bu arada ben bu Sephora'nın allığını kullanıyorum. Bu böyle bayağı tatlı. Şöyle göstereyim. Hem küçük böyle makyaj çantama bunu alıp çıkması daha kolay oluyor. Ruj sürmeyeceğim. Direkt balmı sürüp çıkacağım ama önce dişlerimi fırçalarım. Takılarımı takayım. Bu arada bu küçük kutuda getirdim bunu. Yani Kırklareli'nden gelirken. Ama içine çoğu şeyim sığdı. Hemen takayım takılarımı. Sonra çıkalım. Tamamdır. Bu da okey. Dişlerimi de fırçalayayım hızlıca. Üstümü giydim zaten. Altıma bir tek pantolon giyeceğim. Çantamı ayarlayacağım ve çıkacağız. Evet, hızlıca ne giydiğimi göstereyim. Aynam sürekli toz halinde. Şu üstü giydim. Bu yeni aldım bu arada Belçika'dan. Aldıklarımı tekrar göstereceğim ama başka bir vlogda olacak. Bu vlogda artık doldu çünkü. Altıma da normal böyle bir jean giydim. Bu şekilde çok bir şey giymedim yani. Böyleyim. Şimdi çıkacağım birazdan. Şuradan saat takayım diye düşündüm ama şu altınlardan mı taksam? Şunu takacağım ya da şunu mu taksam? Bu daha kahve, bu altın daha tam. Bunu takarım büyük ihtimalle. Kolye de mi taksam diye düşündüm de çok çok olacağım bu sefer. Neyse gerek yok. Bir tek bunu takıyorum. Başka zaten yüzüklerimin çoğu burada değil. Şunu da takabilirim aslında. Neyse şunu takıyorum ve evet, çıkıyorum. Son olarak kolyeyi taktım. Bir de saat taktım. Çıkacağım şimdi. Gösterdim zaten giydiklerimi. Bu videoyu da burada kapatırım büyük ihtimalle. Çünkü dışarıda çekmem. Kafeye gideceğiz zaten, oturacağız. Sohbet falan edeceğiz. Uzun zamandan beri görüşmediğimiz için bir de video çekmem. Bu şekilde umarım videomu beğenmişsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.